Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne sıddîka yehdi ilel birri ve innel birre yehdi ilel cenneti buyurmuş. Yani şüphesiz ki doğruluk insanı iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür diye buyuruyor. Buhari'de geçen bir hadisi şerifte. Evet, doğruluk bir yol, sonu da cennettir aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifiyle bizlere ahlaki bir zincir kuruyor adeta. Yani doğruluk, iyilik ve cennet zinciri. Bu basamakları tek tek, bu zincirin halkalarını tek tek oluşturabilmek gerekiyor. Yani hakikate eğer sadık kalırsanız iyilik sizleri kuşatacak. O iyilik de sizleri Cenab-ı Allah'a yaklaştırmış olacak. Evet, doğruluk bir davranış değil adeta, bir hayat, yalansız, riyasız, hilesiz bir hayat aslında. Ama içte de dışta da insanın kendisi kendi içinde de doğru olması, kalbi doğruluğunu da bulabilmesi ve o kalbin doğruluğunun dışa yansımış hali hayatımızda, hareketlerimizde ve davranışlarımızda doğruluğu bulabilme, sözlerimize bu doğruluğun yansıyabilmesidir. O hayat adeta cennete çıkan bir merdiven gibi olacaktır adeta. Doğruluk nedir diye baktığımızda sıdk kelimesi sadece yalan söylememek anlamına gelmiyor. Düşüncede dürüstlük anlamına geliyor. Kalpte samimiyet anlamına geliyor. Dilde hakikat anlamına geliyor. Amelde istikamet anlamına geliyor bir yerde. Yani doğruluk zahirde doğru, batında temiz olmak anlamına geliyor. O yüzden bu işin hani evveli, ahiri, zahiri, batını noktasında hayatımıza geçirebileceksek eğer, içte ve dışta, evvelinde ve ahirinde her zaman doğruyu eğer bulabilirsek sıddıklerle aynı makama ulaşabiliriz ki peygamberlikten sonra gelen bir makamdır sıddıkiyet makamı. İşte Efendiler Efendisi buyurur ya, hani gökte iki vezirim var, Mikail ve Cebrail'dir, yerde iki vezirim var, Ebu Bekir ve Ömer'dir dediği o ikinin ikincisi, hani Sevr mağarasında kalan ve eğer Resulullah söylüyorsa doğrudur dediği noktada sıddıkiyet makamını elde eden, sadece doğru olmak değil, doğruyu da itiraf edebilme noktasında, doğruya doğru diyebilme noktasında da, doğruya sahip çıkabilme noktasında da bu sıddıkiyet öyle bir temsil edilmiş ki Hazreti Ebu Bekir Sıddık, kızı Ayşe de Sıddika olmuş. Ayşe'yi Sıddika olarak nitelendirilmiş. Evet, diliniz doğruysa kalbiniz de temizlenmeye başlar aslında. Doğruluk neden bu kadar çok önemli? İsterseniz biraz bunun üzerinde duralım. Çünkü iman doğruyu tasdik etmektir. Bakın, tasdik diyorsunuz çünkü dil ile ikrar, kalb ile tasdik gerekli ve bunda da hakikat arayışının sahip olan bir insanın o hakikati bulduğu anda onu tasdik etmesi lazım. O yüzden imanın kalbi, mahalli kalp ve dildir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Kur'an dosdoğru yolu yani sırat-ı mustakimi bizlere gösteriyor. Yani günde 40 defa ihdina sıratal müstakim ifadesini kullanıyoruz. Bu ne demek? Bizi dosdoğru yola ilet ifadesini yaklaşık günde 40 defa dua şeklinde Allah'a yakarıp yalvararak Allah'tan istemek demek. İlginçtir ki bunu istediğimizin farkında olmadan hayatımızda öyle yanlışlıklara sapıyor, dilimiz, gözümüz, kalbimiz öyle yanlışlıklara kilitleniyor ki maalesef çok büyük hatalar içerisine düşebiliyoruz. Evet, Müslümansak eğer, iman ettiysek eğer ve günde 5 vakit namaz kılıyorsak eğer, bari şu ettiğimiz duanın hatırına kendimizi dosdoğru tutabilmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başının, saçlarının beyazladığını ve ihtiyarladığını fark eden Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh soruyor. Ya Resulallah, bugünlerde sizi biraz daha ihtiyarlamış görüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki beni Hud suresi ihtiyarlattı. Peki o Hud suresinin içinde ne vardı diye baktığımızda Festakim kema umirt ayeti kerimesi vardı. Yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti. Ey Allah'ın Resulü, sen de doğru olmazsan başka kim doğru olabilirdi ki? Evet, sıddıkiyet yani o doğruluk makamının zirvesini taşıyan Efendiler Efendisi ve ona bu soruyu soran Hazreti Ebubekir Sıddıkiyet makamının arkasından gelen bu Allah'ın, Allah Resulü'nün en büyük arkadaşı bize bir şey gösteriyorlardı adeta. Müminin hayatındaki en önemli nokta sıddık olması, dosdoğru olmasıdır. Şimdi şöyle düşünün, siz doğrulukları anlattığınız, hak ve hakikatleri anlattığınız insanlara bir tane hilaf-ı vaki beyanda bulunduğunuzu, yani yanlış bir yönlendirmede bulunduğunuzu, yalan söylediğinizi yahut da mübalağa yaptığınızı ve mübalağa da zımni bir yalandır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani bu ne demek? Bir şeyi abartmak da yalanın diyor zımni yani bir parçasıdır diye ya da yalanın gölgesidir diyor. Ve bu zamanda diyor kisp ve sıdk aynı pazarda satılmaz diyor. İşte bu yüzden eğer iman ettiyseniz, eğer iman hakikatlerini anlatıyorsanız o zaman dosdoğru olup dosdoğru yaşamanız ve sıddıkiyet üzerinde adeta kilitlenmeniz gerekiyor ki ihdina sıratal müstakimi hakkıyla idrak edelim. Evet, peki bu ayet-i kerimenin yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinin müminlere bakan yönü nedir diye düşündüğümüzde de şunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, Allah'ın bizlere verdiği emirleri dosdoğru yaşayabilme, Kur'an'dan sünnetten ayrılmama, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o kurmuş olduğu hakikatlerden ayrılmama noktasında çok ama çok ciddi dikkatli olmamız gerekiyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el-Emin'di. Yani 40 yıl boyunca peygamberlik gelmeden önce tam 40 yıl boyunca, belki çocukluğunda eğer geçirecek olursanız hadi 5-10 yaşları da çocukluğuna verelim. 30 yıl boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam El-Emin ismiyle anıldı ve insanlara elinden, dilinden hiçbir şekilde zararın gelmeyeceği bir insan olduğunu ispat etti. Hani diyor ya büyüğümüz, hakiki diyor iyi odur ki diyor düşmanları bile onun iyiliğini ve dürüstlüğünü ve doğruluğunu ifade etsin diyor. Adeta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da işte böyle bir emindi. Demek ki emniyet bir zemin oluşturacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz, bir tarla var. Tarla taşlarla kaplı. Önce o taşları temizleyebilmeniz lazım. Sonra sürmeniz lazım. Sonra da ekip biçmeniz lazım ya. İşte aynen bunun gibi o tarlanın temizliği bir hazırlık safhasıdır ki sürülmesi, işte ekime hazır hale gelmesi, işte Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam peygamberlikten önceki el-emin vasfını hakkıyla idrak edip insanlığa göstermiş olmasıydı. Evet, toplumun güveni doğrulukla inşa edilir arkadaşlar. Bu yüzden de yanıltmak veya yalan söylemek mümine yakışan davranışlar değildir. Allah katında en değerli insanlar sıddıklar arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ey iman edenler Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin diye buyurur. Ahzab suresi 70. ayet-i kerimede. Evet, sıdk bizim hizmet-i imani ve Kur'aniyemizin mayasıdır aslında. Sıdk olmadan temsil olmaz. Temsil olmadan tebliğ olmaz. Yani önce doğru yaşa, sonra da doğruyu anlat. Yalanla beslenen bir gönül Allah'a yürüyemez arkadaşlar. Sıdk seni cennete taşır çünkü Allah doğru olanları sever. Bu yüzden de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yalancılığın kalpte açtığı bazı yaralar var. Yani eğer sıddıkiyeti hakkıyla temsil edemezsek yalancı insanlar konumunda oluruz. Kizb, kezzap insanlar yerinde olabiliriz Allah muhafaza. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor bu noktada: yalancılık günaha götürür, günah da cehenneme götürür. Adeta yalan için şöyle bir ifade kullanılıyor. Yani hani Allah'ın hakikatte yarattığı bir şeyi yalan söyleyerek o hakikati değiştirme gibi bir ifade var. Bu yüzden de dikkatli olmamız lazım. İşte yalan kalbi kirletiyor, güveni yok ediyor, imanı zedeliyor, vicdanı kurutuyor aslında. Aileyi, toplumu ve hizmeti arkadaşlar çökertiyor. O yüzden yalan ihlası da eritiyor. Bir yalan bir ibadeti boşa çıkartabiliyor. Kalp bir yalanla kararabiliyor. Devam ederse artık orası şeytanın üssü haline geliyor.
Evet, bugün zor zamanlarda doğru olma arkadaşlar çok önemli bir nokta. Doğru söz risklidir ama Allah'ın yardımına yakındır. Yani Allah nusretiyle sizi muvaffak edecektir. Doğruluk belki seni yalnız bırakacaktır. Kim gibi? Kab bin Malik gibi 50 gün boyunca hiç kimse seninle konuşmayacaktır. Ama sonuçta o imtihanı kazanmış şerefli bir sahabe konumuna getirecektir. Ama Allah'la beraber edecek seni. Doğruluk sabırla birleşirse sonunda izzetle taçlanacaktır. Bunu asla unutmamak lazım. Evet, mümin arkadaşlar doğruyu konuşur, doğruyu yaşar, doğruyu temsil eder. Hakkı söylemekte gecikirse kalbi kararır, cesareti de körelir. Evet, bu hadis-i şerifin bize öğrettiği şey doğruluk, iyilik ve cennet. Yalan, günah ve cehennem. Doğruluk bir kılıç gibidir arkadaşlar. Yalancı dünyayı keser, seni ebedi hayata taşır. Kim sıddık olursa sadıklara katılır ve sıddık insanlarla birlikte, evet, Hazreti Ebu Bekir'le aynı safta şehitlerin de üstünde bir seviyeye sahip olur. Rabbim bizleri sıddıklardan eylesin. İhdinas sıratal müstakim ifadesine nail eylesin.